Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar kardeşimle beraber Minecraft oynuyoruz. Evet, bir alkış alalım, like alalım.
Buradayım arkadaşlar.
Evet, şimdi arkadaşlar o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar şöyle bir kaydıma da baktım. Alıyor mu? Alıyor. Oh my god. Bu nasıl bir domates çorbası? Oyuna dön dedim. Evet, şimdi oyunumuz büyüklendi. Hop. Hop hop. Evet, biraz droplar var.
Abi belki kasmaya başladı.
Ee, olur böyle şeyler. <laughs> Ufak tefek kasmalarım var.
Belki kasıyor.
Şimdi bugün Meto neredesin? Nerede lan bu çocuk?
Yatıyorum.
Yat yatıyor mu? Aa, zombi. Metan zombi olmuş. Ne yazıyor?
Hı?
Prometheus yazıyor üstünde. İyi, ben de bunun yanına yatayım. O, havada uyuyor. Namaz mı kılıyorsun kardeşim? Çarpılacağız Allah'ım ya. Önce ben de uyuyayım burada. Bugün arkadaşlar Metan gidecek, portalı yapacak. Değil mi Metan?
Evet. Çakmak yap sen de.
Çakma yaparız ya. Sen ev portalı tamam mı?
Portal ne?
Nedir portalı? Ee, bir saniye gelir o ya.
Kazma kaldı. Kazma.
Kazma bende vardı ya.
Ha, kazma sende de evet.
Bende değil.
Ha, sen ver kazmayı. Ben şu üstümü boşaltıp geleyim hep.
Bende değil ki.
Sen de.
Bende bir tane var, o, o benim, vermem. Ayrıca biz madende biraz elmas topladık da hepsini kazma yaptık hani Nether'a gitmek için. Bende var ama vermem.
Abi iki tane almıştık ya.
İki tane yapmıştık, ne alması. Onları kaydettim ki oyun. Allah. Kaydedip çıktık mı ki? İkisini de mi alıp harcadın? Ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım. Abi blok sandığı yok.
Metin abi içimden çık Allah aşkına ya. Ben, ben buldum elmas kazmamı.
Versene.
Vermem.
Abi benim.
Ama bu benim, iki tane yaptık.
İki tane yaptık evet ama.
Ya bunu da kaybedersen küserim. Al. Daha kaçıncı kazma bu?
Abi üstündekini ben sana atayım.
Üç kazma yaptık.
Belki kasıyor da.
Belki çok kasmıyor sanki.
Al.
Mesela biraz sürümümüz e, problemli olduğu için kasma falan yapıyor. Oyun bile ısınmış, telefon bile ısınmış ya.
Sen taş makinesi ayarla.
Chrome olduğu için Game Turbo yok mu bunda? Böyle işimden var ya.
Hı.
Chrome olduğu için oyun Game Turbo'suna izin vermiyor Allah'ım ya.
Ne?
Oğlum seninki iyi lan bana göre. Benimki mouse'u çeviriyorum gelmiyor anasını satayım.
Neyse ver abi ben koyayım. Benimki abi koymakta sıkıntı.
Getir ben koyarım. Arkadaşlar biz bir nokta sekiz nokta sekiz oynuyoruz. Haberiniz olsun. Ee, gelmek isteyen gelebilir. Gelebilir. Gelebilir.
Saatim nasıl?
Bir şey diyeceğim ya, hayır.
Yeni saat aldım. Ee, hemen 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 hemen. Vın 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 vın. Benim arkadaşlar görüntü kasıyor çünkü bilgisayarım çok iyi değil. Bakın hem kayıt alıyorum, hem sunucu benim üstüme, hem Minecraft açık, hem davet açık. Yani bayağı yani ne yapsın bilgisayar, ne yapsın? Neden düşük sistemle? Bilgisayarımı arka planda görüyor musunuz bilmiyorum ama O B S açıp bak göstereyim size. Hey, hey. Bakın bilgisayarım burada.
Aman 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 aman.
Bak şu bilgisayarım benim. Bakın şu benim bilgisayarım. Işıl ışıl. <laughs> Gözüküyor mu bilmiyorum ama ışıl ışıl bir bilgisayarım var. <laughs> Neyse. Oyuna dön diyelim. Bak oyuna dön diyorum, iki güne geliyor. Şöyle F on bir yapalım. Kayıt süremizi bakarız zamanla. Hop. F on bir daha rahat olacak bizim için. Tabi gelirse.
Abi üstümdekini sana atsam
Hı.
şey yapar mısın? Koyar mısın?
Çok sinirleniyorum. Bak şu bilgisayar böyle oluyor ya. Şöyle yumruk atasım kırasım geliyor ya.
Abi.
Ayarları biraz düşürelim.
Abi.
Ee,
Lava düşüyor.
ya video yapma.
Lava düştü.
Yalan söyleme.
Ay, kurtardım.
Ya bir git ya. Ee, video ayarlarına girelim.
Şimdi
Her şeyi kapatalım anasını satayım.
yine geldim.
Abi bilgisayarda bile ayarlar hepsi kapalıyken bu halde ben bu bilgisayara anlam veremedim.
Yine geldim.
İşte üç dört ay sonra değiştireceğim. Kesin dört ya da beş ay sonra değiştireceğim.
Abi.
<sighs>
Abi. Abi. Ben üstümdeki silahı atsam. Evet.
Ana merdivene oturmuş bu. Ha bunda bir de mod var arkadaşlar. Merdiven oturma modu. Blokların üstüne oturamıyorum. Sandığa bile oturamıyorum.
<laughs>
Bu kaçında ve uykum var. Sabahın kaçında video çekiyorum size. Sabahın dokuz buçuğunda. Bakın. Şöyle F on birden çıkalım. Şöyle platformu açalım.
Abi.
Ah, telefon kapanmış.
Üstümdeki eşyaları
Ah. Bakın. Bakın.
Sen üstünü. Abi oynayalım bir.
dokuz buçuk yazıyor. Tamam oyna. dokuz buçuk yazıyor. Siz de gelmek isterseniz gelin arkadaşlar. Yayınımız size de açık. Oyunumuz. Kod bu bakın. Bu videoya özel. Aa benim metal zırhım hep kırılmak üzere. Ben kendime bir demir set yapıyorum. Her şeyi bana niye veriyorsun?
Ben de kalıyorum.
Ne yapacağım oğlum ben bu kadar? Bende sanki kasmıyor. Beni çok iyi oynatıyor. Vallahi video kaydı kusursuz bir video kaydı alıyorum anasını zaten.
Abi.
Arkadaşlar şimdi benim laptop soğutucusunun altını kestim. Oraya falan yapıştıracaktım ama ben dedim, nereden geldi?
Hani e, dedim şey yapar.
Abi kovalar senin üstünde.
Evet, o biraz yaklaşık oynasana video görüntü. Kovalar mı istiyorsun? Al. Sigma Gill. Sigma Gill. Sigma Gill. Ayrıca yayının sonunda e, size ben hatta şimdi de göstereyim. E, şöyle arkadaşlar, @OzHulk diye bir kanal var. O kanalı e, her videomda göstereceğim bakın.
Göstermiştim ya.
Sponsor ve reklam değil. E, @OzHulk diye bir kanal var. O kanalı ben çok seviyorum. E, ondan sevdiğim için de e, hemen şurada bak, atölyemize raflarını takıyoruz diye bakın. Şöyle platformu açayım bakayım. Bakın şu kanal çok güzel videolar üretiyorlar. Ses de full değil.
Her şeyi duvara asacaktım. El aletlerini asmak için de elimizdeki bu ahşap parçaları kullanacaktık.
Neyse.
Böylece atölyenin diğer kısmını kaplayan
Telif, telif yiyeceğiz. Telif yiyeceğiz. Hiç aklıma gelmiyor. Bakın şu kanal direkt yazdığınızda çıkıyor arkadaşlar. Videolara gir. Bize aboneyim ben her kanalda. Bakın şöyle göstereyim.
Görüntü muhabbeti gece yarısı kadar
Tamam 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 tamam. Oku. @OzHulk yazındığınızda çıkıyor. Çok güzel videoları var. Çok severek şey yapıyorum. Ee, izliyorum.
izliyorum.
Yayın açıyor arkadaşım. Yani reklam değildir. Kesinlikle tavsiyedir. Buraya yazıyorum. Reklam değil. Hashtag reklam değil.
Lan taş makinesi yaptım.
<laughs> Ha?
Taş makinesi yaptım ben.
Yaptın mı?
Yaptım.
Tamam, aferin.
Abisi de yapayım bir dakika taş makinesi.
Aferin. Arkadaşlar şimdi kayıt saatimize de bakalım.
Burada aldım.
Bu bölüm ben bir şey yapacaktım da ev yapacaktım. Ama benim bilgisayar el vermiyor buna. Şu an arkadaşlar ee, sekiz dakika kayıt almışım. on beşte ya da şeyde bitiririz.
Abi sen çakmak yap şu odunları yapalım. Evde olur.
Ee, şöyle F on bire basalım. Saatimiz şu an doğru mu bilmiyorum.
Abi işim var ki ben sonra. Tamam.
Sigma Girl. Abi Sigma Boy var ya, Maria ve Betsy. Bunlar benim başıma takıldı durdu ya. Ağzım. Evde hep Sigma Boy çalıyor. Maria'nın, Betsy'nin şarkıları çalıyor. Bu nasıl iş ya?
Hadi.
Artık çok kasıyor ya. Ben biraz odun kıracağım. E benim baltam falan üstümde mi ki? Benim baltalarım niye böyle kaymış? Sen oynadın mı oyunu hiç? İki tane baltam var. Üstü falan da çok dolu da. Böyle biraz odun kıralım. Ne diyorum biliyor musunuz arkadaşlar?
Abi akşama yemek getiriyorum.
Şu bilgisayara. Bilgisayar kendine gel. Bilgisayar.
Diyorum ki buradan şu kısmı arkadaşlar şöyle bir tane oda yapalım.
Abi bizim maden neredeydi?
Ee, gelelim ve
Bizim maden neredeydi?
bilmiyorum. Burada bu boyutta hatta arkadaşlar temelini atalım taştan. Tahta olmayacağı açık genel.
Ben madene gittim.
Madene mi gideceksin? O, o kazmanın başına bir şey gelsin.
Parkeleri söküyorum. Parkeleri söküyorum.
Hayır. Ha, orayı mı kıracaksın? Üstümden aslında yeteri kadar bilmiyorum.
Bizim bir şeyimiz daha vardı. Nerede?
Bakacağız bakalım kim daha iyi. Ee, o farklı bir şeyler, onu çevireyim ben. Şimdi arkadaşlar ee, hemen oyunumuzu oynayalım.
Doğru.
Hop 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 hop. Kasma bilgisayarım. Ayrıca bilgisayar ne yapsın? Kayıt alıyorum. Mod açık. Bak, oyun kafayı yiyor ya. Bilgisayar zaten şu an ısını hava alamıyordur da. Laptop kullanıyorum bir de. Kasa kullansam hani böyle.
Arkadaşlar, abi biz arkadaşlar madeni gösterdik mi?
He?
Madeni gösterdik mi biz arkadaşlar?
Hayır, göstermedik.
Gösterdik mi?
Gösterirsin zamanla. Arkadaşlar bu görüntü için kusura bakmayın. Hani ben bu sorunu çözeceğim. Allah'ın izniyle verirse bir dahaki videomuzda bu sorun çözülmüş olur herhalde. Bir daha kıracağım ben bunu. Ne oldu oyuna ya? Kafayı yedi abi.
Lan neyle yapıyor abi?
Hı?
Lan makinesi yapalım bir tane.
Ya. Bir gitti ya.
Yaparız lan.
Dört kovalar getir, ben sana yapayım.
Var makinesi. Var ya abi orada şeyler şeyler.
Speed. Abi bu oyun beni kafayı yedirecek. Yani evimizin temelini attık yazalım bari.
Ne yapıyorsun ki sen?
Evi başladım da benim şu an ekranımı bir görseler arkadaşlar görüyor da sen bir görsen var ya, iki mouse'u çeviriyorum ama on yıl sonra geliyor.
Bakayım. Belki de bak abi. Abi.
Thank you, bana bak. Bu nasıl oyun oynarız? Bir dahaki gün sorun çözeceğim ben.
Bulamıyor, bulamadım. İlla oraya git diyorum yeter.
Aa Metan bir çek kolumdan ya.
Meyve geleyim mi?
Dur çok sinirliyim. Şu bilgisayarı parçalayacağım, parçalayacağım.
Bir, iki geldik.
Abi öyle olmayacak.
Tamam, bunun üstüne bir oda yapacağız.
Abi olmayacak bak öyle.
Niye?
Böyle aynısı üstü olacak.
Küçük bir oda yapacağım. Teras teraslı.
Ya abi o zaman altındaki taş gözükmesin.
Hangi taş?
Camdan yap burayı.
Camları kıracağım canım. Altı a-
Camları niye kırıyorsun alttaki? Terası camdan yap.
görünmesin.
Terası.
Kapalı teras mı? Nasıl bir şey istiyor anlamadım ki.
Terası camdan yap. Hem de ta taştan olmaz. Odundan olur.
Ha?
Odundan olur teras.
Odundan.
Evet.
Odundan yapmayayım.
Yap.
Ya komple taştan yapmayacağım ki. Temel böyle olacak. Hani evlerin eski evlerinden daha beton döktüğümüzü düşün. Hocam şimdi kasmazsa Allah'ın izniyle bilgisayarı böyle bir beklesin. Ee, şöyle bir temelimizi atalım ya. Daha bu video editlenecek arkadaşlar. Like, abone butonuna basın ben şu evin temelini yapana kadar. Abi abinizi sevindirin.
Neyse birazcık mutlu geçeyim.
Bir abiniz bir yüzü gülsün arkadaşlar. Böyle mutlu olsun. Ya siz niye şimdi ben video atmıyorum? Çünkü ya verdiğim emeğin karşılığını alamıyorum ki. Hani e, verdiğim emeğin karşılığını alsam e, her gün düzenli video atarım. Hani böyle günlük üç like, abone, yorum gelsin. Söz. Bu videoya o zaman üç like gelirse ya iki mi olsun? üç like gelirse e, ağzımdan laf bir kere çıktı. Bir dahaki bölümü çekeceğim bunu. Bak arkadaşlar Metan da var. Metan neredesin sen?
Madende.
Madene mi gittin? Şu bilgisayarda zıplamalarda bir iyi olsa.
Birazcık abi madeni düzelteyim, gündüz yapayım.
Madeni yapsan ya, ben karışmıyorum. Aha oyun gitti.
Uf, benim de kırmam zor oluyor.
Meşale yok mu?
Hayır. Bak şu. Bak bunu kırıyor. Bir çıkıyor. Oradan bir taş kazma yap. Bir kazma yap.
Şu an benim hiç kazma mazma yapacak halim yok. Şöyle bir yayın şeyine bakacağım ben. F on bire basalım. Kayıt butonuna bastım.
Lan üstü mü?
Arkadaşlar on beş dakika olmuş. O zaman bu videoyu böyle bitirelim. Çünkü çok kötü oldu. Rezil rüsva olduk.
Evet.
Ee,
Bir mola yapalım.
Neden?
Ee, molayı sonra ayarlarız. E, on beş dakika oldu. Bir dahaki bölüm bu sorunu çözeceğim arkadaşlar. Kesin ama kesin çözeceğim. Bakın zaten yavaş yavaş profesyonele doğru gidiyoruz. Düzenli kamerayı değiştirdim. Mikrofonum var burada. Ee, altta yedek mikrofon var. Yedek mouse, klavye yedeği yok. O da gelecek yakında. Ee, yani bir bilgisayar kaldı. Bilgisayar değişecek. Monitöre geçtim. Laptop altta. Kasalı laptop ikisi bir kullanıyorum biliyorsunuz ki. Ama güzel olacak. Enerjik günümdeyim. Siz şuradan alttan like, abone olun. Ben o zaman videoyu kapatıyorum. Bye bye.